Er-raculu ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Yani oradaki gittiği yol üzeredir. Yani onun yaşayış tarzından etkilenir. O halde diyor Efendimiz, felyandur ehadukum men yuhalilu. O halde her biriniz arkadaşlarınıza iyi baksın. Çünkü bizim bir arkadaşımız var diyelim. Bu iyi bir arkadaşımızsa, namaz ehli bir arkadaşımızsa, cömert bir arkadaşımızsa, insanlar hakkında böyle kötü konuşmayan, iyi şeyler düşünen, yardımsever bir arkadaşımızsa bize de sirayet etmez mi? Eder. Değil mi? Onun sözlerinden, davranışından, hareketlerinden, gittiği yer iyi yerler, oturduğu yer iyi yerler, görüştüğü kimseler iyi kimseler, efendim ağzından çıkan güzel şeyler, düşündüğü fikirleri, projeler hep güzel şeyler bize de sirayet eder. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin arkadaşı, onun yaşayış tarzı kişiye tesir eder diyor. Orada kişi arkadaşının dini üzeredir ifadesiyle bunu çok net ifade etmiş oluyor. O halde herkes arkadaşına iyi dikkat etsin, ona iyicene baksın diyor. Şimdi kötü birisi olduğu zaman, diyelim ki işte ezan okunduğu zaman işte ezanı Muhammedi okunuyor. Hiç ezanı dinlemiyor. Hiç ezanı kale almıyor. Kim çağırıyor, kim davet ediyor? İşte hoca okuyor yine. Hiç böyle dikkat etmiyor. Efendim fakir fukarayı gözetmiyor. Komşuluğu iyi değil, akrabalığı iyi değil. Ağzından gıybet, dedikodu, haset, fesat, kötü düşünceler çıkıyor. Efendim iffetine, namusuna dikkat etmiyor. Efendim insanlara kötü muamele ediyor. Böyle bir arkadaşımız olsa, yani içkici arkadaşımız, efendim kumarcı arkadaşımız diyelim. Yani buna benzer günahlarda ısrarcı olan bir arkadaşımız olsa ne olur? Öyle ya da böyle onların davranışlarında bize bir şeyler siner. Hiç olmazsa belli bir zaman sonra günah işlemeyi biz de normal görürüz. Normal görürüz. Yani içkiyi normal görürüz. Efendim kumar oynamayı normal görürüz. Efendim Allahu Teala'nın tesettür emrini çiğnemeyi normal görürüz. Gıybeti, dedikoduyu normal görürüz. Allahu Teala'nın farzlarını işte namaz kılmamayı normal görmeye başlarız ki bu da büyük tehlikedir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim dünyada da huzurlu, ahirette de mutlu olabilmemiz için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarımızı iyi seçmemizi istiyor. Arkadaşlarımızı doğru seçmemizi istiyor. Çünkü o arkadaşlarımız bizleri sadece kabre değil, oradan ya cennete ya da cehenneme götürecek. Yani adeta arkadaşımız cennetin kapısında buyur hadi beraber girelim diyen birisi olacak ya da cehennemin kapısında maalesef sen benimle arkadaşlık yaptın, bizim buradan başka gireceğimiz bir yer yok diyebilecek kişi olabilir. Bunun için arkadaşlarımızı iyi seçmeliyiz, güzel seçmeliyiz.